Merhaba sevgili koçlar. Aşk hayatınızda hareketlenmeler olabilir. Sevdiğiniz kişiyle daha çok vakit geçirebilir, keyifli sosyal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. İlişkiniz bugün daha doyurucu bir hale gelebilir. Bugün yirmi Eylül iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay sabah ve öğle saatlerinde Jüpiter'le kavuşacak. İyimser ve neşeli enerjilerle keyifli bir gün geçirebiliriz. Eğlenceli sosyal faaliyetler, seyahatler ilgi alanımızda olabilir. Yaratıcılığımızı ve yeteneklerimizi gösterebileceğimiz sanatsal faaliyetler ve hobilere zaman ayırabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak. Aile büyükleri ve günlük yaşamımızdaki sorumluluklara zaman ayırabiliriz. Hareketli bir günün ardından yorgun hissetmemiz mümkün. Sakin bir ortamda dinlenmek iyi gelebilir.